Evet hanımlar beyler, sarmanın sunumunu nasıl buldunuz? Tuğçe sen... Heh, senden başlayalım Elmas abla, buyur.
Yoğurt yok muydu? Yani yanına bir kaşık yoğurt koyabilirdiniz.
Ben menüye yoğurt yazmadım.
Olsun.
Yok, servis olarak hani dolaptan kullanabilirsin, ondan yana sıkıntı yok. Sen kendi tercih mi etmedin?
Hiç yani düşünmedim de aklıma gelmedi.
Aklına gelmedi.
Yok yok, yanında bir yoğurt veya bir parça limon olabilirdi. Unutmuş olabilir. Ama
Tuğçe?
Hayır, limonu yıkadık da.
no, evet.
Bana da az geldi biraz porsiyonu. Minnoş bedenime bile az. Dört tane.
Sana da az geldiyse biz yanalım zaten.
Kazanan tencere.
Çok yeme kız, sonra ne olur?
Çiğdem sen nasıl buldun sunumu?
Sunumu evet, porsiyon olarak biraz az. Yanında bir yoğurt ya da yoğurtlu bir meze olsaydı daha lezzetli olurdu.
Afiyet olsun. Vay Elmas ablam başladı. Ya ablam ye.
Evet.
Peki bir şey diyeceğim.
Yani onda aklıma gelmedi gerçekten.
Ara sıcak için uygun mu? Menüye, menünün geneline baktığınızda.
Ara sıcak için uygun.
Uygun.
Ama yanında ekstra bir mezesi olsaydı daha şık ve güzel dururdu.
Evet. Ya onu düşünemedim bir de aklım.
Peki dur, Elmas abla acıkmış, başlayın. Hadi kadın zor duruyor. Afiyet olsun ablam, buyurun. Necmettin abi nasıl buldun dolmayı?
Önce ablacığım ellerine sağlık ama e, ben pirinçlerini biraz diri buldum. Yaprak sarması az pişmemiş. E, salça olarak domates salçası biraz fazla olmuş. Üzerinde de görüküyor. Ama pirinçleri e, biraz diri.
Hmm.
Hmm.
Yani biraz da bayağı da diri dişe geliyor.
Suyu mu az gelmiş?
Aynı suyu az gelmiş, yine de eline sağlık.
Afiyet olsun.
Peki afiyet olsun. Elmas abla?
Yani zeytinyağlı dolmaya benim bildiğim salça girmez. Yani e, pirinçler diri, yaprak gerçekten pişmemiş hani.
Ama biraz daha kuş üzümü falan da olabilir.
Mayhoşluğu güzel ama hani içinde baharat eksik.
Ya dün ete benziyor.
Çok pardon.
Baharatı.
Ee, Elmas abla sen zeytinyağlı dedin ya. Normalde evde kuş üzümlü mü yapıyorsunuz zeytinyağlı, hep böyle salçalı mı yapıyorsunuz?
Ben üzerine az bir dökeyim dedim ama hani böyle
Ha, zeytinyağlı demenin şeyi sadece zeytinyağı dökmek mi? O yüzden mi zeytinyağlı dedin?
Şimdi zeytinyağlı da pardon, zeytinyağlı da tarçın az bir şey, bir de kuş üzümü olur.
yani içine kattım zeytinyağını de ay
İçi biraz daha bol olur, böyle dolu dolu olur.
Hafif şekerlimsi olur.
Evet, evet şekerlimsi olur.
Tarçını ben aldım.
Bu bizim e, yani etlinin etsiz gibi olmuş.
etli.
Evet, aynen.
Köy dolması tarzı gibi mi?
Evet.
Köy sarması gibi olmuş, evet.
Beğendin mi Elmas abla?
Yok ben şimdi şey olmasın.
Beğenmedim. Peki zeytinyağlı olarak kabul ediyor musun bunu?
Yok zeytinyağlı olarak kabul etmiyorum bunu. Salçalı, salçalı, salçasız olur benim bildiğim. Yani kuş üzümü yok, tarçın yok, içinde ne bileyim baharat eksik.
Peki puanına yansıyacak mı bu zeytinyağlı olmaması?
İlerleyen saatlerde.
İlerleyen saatlerde. Peki Çiğdem Hanım?
Gerçekten pirinçleri iri.
Evet.
Diri diri dişe geliyor. İçinde sanki baharatları eksik. Tam böyle bir baharat tadı alamadım.
Peki afiyet olsun.
Afiyet olsun canım.
Tuğçe Hanım?
Ben de bir beğenmedim.
Bayağı diri kalmış. Yani tadı falan da hiç şey değil yani.
Ya içinden bir baharat, bir salça aroması almıyor musunuz?
Yok. Çok baharatlardan ne koydunuz siz bunun içine?
Karabiber, pul biber, maydanoz, nane.
Maydanoz.
Nane belki de maydanoz.
Maydanoz konmuyor mu?
Yok, maydanoz yani zeytinyağlıya konmuyor.
Ama o tercih meselesi.
Yok.
Yani zeytinyağlıya, zeytinyağlıya benim bildiğim, yani zeytinyağlı benim bildiğim tarçın
Şimdi bunu zeytinyağlı olarak kabul ediyor musunuz? Öncelikle onu sorayım.
Yok, ben etmiyorum, ben etmiyorum.
edemiyoruz. Edemiyoruz.
Ben kabul ediyorum. İç Anadolu'da genellikle biz bunu salçalı yapıyoruz.
Niye? Hayır, zeytinyağlı diyor musunuz peki?
Evet, öyle geçiyor zaten. Biz de salçalı yapıyoruz yani. Ben şaşırmadım ama belki farklı farklı yapılıyor olabilir. seksen
Bir, evet.
Yani
bir ilde bunu başka bir yere gitseniz bunu da başka türlü yapabilirler.
Farklı, evet.
sonuçta bizim yörede de hani bu şekilde yapılıyor ama zeytinyağlı değil.
Sen dün Kilisliydin, bugün İç Anadolu'lu oldun.
Ne neydi neydi?
Dün Kilisliydi, bugün İç Anadolu'lu oldun.
Necmettin abi, biz il il gezdik.
Nasıl oldun sen? Her gün bir yere, yağmur nereye yağarsa çadır oraya çekiyor.
Yağmur ya.
Vallahi ben anlamadım senden ya.
Sen beni neden sevmiyorsun?
Allah Allah.
Gerçekten bir şey sorabilir miyim? Sen beni neden sevmiyorsun?
Senin de var ya.
Bak sen Ayşe ablayı eltim dedin ya, Necmettin abi de kuman bence.
Birincisi açıklamamı yapayım. Şöyle kuman, Necmettin abi birincisi açıklamamı yapayım. Babam memur olduğu için biz sekiz ili geçik il gezdik.
Tabii.
Bilirim yani çocukluğumdan beri sekiz il gezdik.
Ne işle meşgul baba?
Sağlık memuru kendisi. Yani Kilis'te de durduk, Gümüşhane'de durduk, Aksaray'da durduk. Hani il il gezdik, ben bilirim. Çünkü bir sürü şey tadıyorsun
Tadıyorsun.
Çok gezen bilir
Yöreye göre
çocukluğundan beri.
derler.
değişiyorsa evet.
Necmettin Bey'e katılıyorum. Tuğçe Hanım her gün başka bir memleketli oluyor.
Peki, afiyet olsun hepinize. Ablacığım eline koluna sağlık. Ben sarmanın içini sarmadan önce yemiştim. Çok lezzetli bir sarma içi olmuştu. Ama maalesef ki suyu az gelmiş. Pirinçler kıtır kıtır kalmış.
Evet. Evet.
Sen onu hiç kontrol etmedin, bir bakmadın ki bunun suyu var mı yok mu, ekleyeyim mi?
Yok mu?
Yoksa içini cidden, cidden güzel hazırlamıştın. Şimdi zeytinyağlı kısmına gelince evet e, bizim ailede de iki türlü yapıyoruz. Bir kuş üzümlü, tarçınlı, şam fıstıklı yapıyoruz. Bir de bu şekilde yapıyoruz. Ama halk arasında bir zeytinyağlı lafı gidiyor herkesin ağzında. Ha, Ege'deki zeytinyağlı bambaşka ama buna da zeytinyağlı diyorlar. Çoğu kişi buna da zeytinyağlı diyor. Şahit oldum. Eline koluna sağlık. Pişseymiş lezzetli bir dolma olacakmış ama maalesef olmamış. Neyse, hakkında hayırlısı, her şey güzel olacak diye bir şey yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.